Önümüze inmedi. Emin olun. Onun için Kur'an henüz kendisiyle tanışmamış insanlar için nazil olmamıştır. Hani Yunus Emre diyor ya, kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi. Evet. Kur'an'dan, İslam'ın ana kaynağından yeterince nasiplenemeyenler sanki dünyaya gelmemiş gibidir değerli kardeşlerim. O halde Kur'an ile aramızdaki mesafeleri kaldırmanın çarelerini aramamız lazım. Biz toplum olarak kilitler mi vardır? O kilitleri açmadan Kur'an anlaşılmaz. Kur'an anlaşılmadan da İslam'ı da anlayamayız, hayatı da anlayamayız. Bakın onlardan Montgomery Watt diye birisi var. Kur'an'a giriş kitabında okudum. Diyor ki bu Kur'an diyor olmaz. Bu Kur'an, çünkü bu Kur'an'daki üslup, diller, edebi sanatlar çok yüksek. Ama diyor başka bir kaynaktan gelmiştir fakat Allah'tan gelmiştir diyemiyor. Özelliğini kazanamadık. Kazanamadık. Son bir ayet-i kerime ile sözlerimi bitirmek istiyorum.
Çevre cemiyetlerinden gelen değerli misafirlerimize, dernek başkanlarına ve muhterem hocalarımıza ben ve arkadaşlarım adına buraya teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum. Değerli hocamız Mehmet Türk'ün bizden özellikle tüm cemiyetlerimizin buluştuğu noktada bulunan Schopfheim'imizin bu güzel hallede birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek için bu toplantı arzu etmişti.
Mikrofonu yaklaştır ağzına mikrofonu.
Allah sonsuz hamdolsun ki bugün bu konferansımızı sizlerin teşvikiyle gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Yerlerin ve göklerin sahibi, 18.000 alemin kayıtsız ve şartsız Rabbi olan Allah'a sonsuz hamd ve sena olsun. Ki bizleri böyle bir günde bu Stadthalle'de, bu salonda buluşturdu, bir araya getirdi. Belki uzun zamandır birbirlerini dahi görmeyen insanları yüreğini yüreğine, gönlünü gönlüne, elini de eline kavuşturdu, ulaştırdı. Hepsinden ötesi de bizi şu güzel arkadaşlarımın, gurur duyuyorum ben bu arkadaşlarla görev yapmaktan. Onların zamanında burada bulunup onlara kader arkadaşı olmaktan gurur duyuyorum. Ben ne hesaplıyordum, ne düşünüyordum, Mevla nelere kadir oldu. Ben konferans verecektim güya. Böyle de zarfladım, hazırlamıştım. Ama şimdi bu kardeşlerimin önünde açıp da sunmaya haya ediyorum. Hiç açmayacağım da, işi de uzatmayacağım. Birkaç cümlede ben paylaşıp bu kıymetli vaktinizi, zamanınızı fazla almayacağım. Bunlar da kadınıyla, erkeğiyle yine Peygamber Zişan Aleyhissalatu vesselam'ın seyeti fi ahir zaman, ümmetimin üzerine öyle bir zaman gelecek ki buyuruyor. Böyle sahabenin bulunduğu bir ortamda Efendimiz, onlar sizden 70 yıl evvel cennete girecek. Sahabeden Muaz İbni Cebel oradan hemen Peygamber Efendimiz'e demiş ki ya Resulallah limaza, niçin? Niçin? Sen ki yapayalnız başladığın bu davada senin yardımcın biz değil miyiz? Seni insanların yalnız bıraktığı, horladığı zamanda senin yanında olan biz değil miyiz? Senin o beni tasdik eder misiniz dediğinde yuvamızı, yurdumuzu, gönlümüzü açanlar biz değil miyiz? Limaza ya Resulallah? Niçin onlar 70 yıl evvel cennete girecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ey ashabım, Allah size ashabım olma şerefini bahşetti. Ama onlar kardeşlerim olacak. Onları Allah bana kardeş yaptı. Niçin biliyor musun? Bugün ben sizin aranızdayım. Ne zaman daralsanız, bunalsanız bana müracaat edip o sıkkınlığınız, o bunalıklığınız gider. Ama ümmetim o gün yapayalnız olacak. Ümmetim sahipsiz olacak. O ümmetimin o sahipsizliğinde, o yalnızlığında bile dinini unutmayacak, inancını unutmayacak, Ehl-i Beyt'i unutmayacak, Kur'an'ı unutmayacak, Resulullah'ı ve onun sevgisini, muhabbetini unutmayacak. O gönülleri taşıyan insanlar işte sizden 70 yıl evvel cennete girecek buyuruyor.
Hakim olmazsa, sevgili Peygamberimizin o muhabbeti hakim olmazsa, onun yerine başka sevgiler, başka muhabbetler, başka güzellikler doğar. Veyahut da güzel olmayan şeyler. O yüzden bu deneyi niçin yaptık? Şunun için. Bakınız, evlerimiz, yüreklerimiz kadar önemli yerler. Bugün adınızı ve nahnu lehu müslimun. Ne mutlu. Müslümanlardan olmuşuz. Müslümanlardan yazmış Cenab-ı Allah. Sıbgatallah ve men ahsenu minallah. Benim talebelerimden iki tanesi o kermeste satılsın diye bu Aldi'de belki de onu sizin çocuğunuza bile yani her gün günlük olarak verdiğiniz bu paketler halinde iki tane küçük ya 3'er eurodan etsese 6 euroluk bir hediye getirmişler. Hocam burada bizim adımıza satılsın diye çocuklar. Çok duygulandım ben buna. Getirip de buraya koymadım. Onu kendimle saklayacağım ve Türkiye'ye götüreceğim. Koksa da götüreceğim. Yok olsa da götüreceğim. Bu da bir işin ayrı bir güzelliğiydi. Bunu niye söyledim, niye paylaşıyorum ben? Bakın arkadaşlar, biz burada geçici olan insanlarız. Bu hocalarımla beraber onların adına şimdi söz söyleyebilirim. Burada biz yokuz ki ya. Biz burada emanetçiyiz. Allah devletimize zeval vermesin. Allah devletimizi ebediyen yaşatsın. Bizi göndermiş, paramızı veriyor, pulumuzu veriyor. Benim burada size konferans vermek veyahut da bu topluluğu toplamak gibi bir mecburiyetim dahi yok. Böyle bir şeyimiz de yok hiçbir arkadaş. Ama sırf ne için? Sizlerin madem ki burada artık yaşayacaksınız, madem ki burada artık hayatınızı idame ettireceksiniz, yavrularınız burada yaşayacak. O yavrularımızın istikbali için, o yavrularımızın, o kuyuya düşmüş Yusuflarımızın, Hasanlarımızın, Hüseyinlerimizin Bahnhoflarda vesaire gayrimeşru yerlerde eriyip gitmemesi için acaba ne yapabiliriz? Elimizden ne gelir? Onların elinden nasıl tutabiliriz? Onların elinden tutabilmemiz için cemiyetlerimizin güçlü olması lazım. Cemiyetlerimizin ayakta olması lazım. Cemiyetlerimizin kuvvetli olması lazım. Onun için de cemiyetimizin ayakta olabilmesi için de nasıl ki bizim günlük 3 öğün yemeğe ihtiyacımız varsa o cemiyetlerimizin de ayakta durabilmesi için onların da neye? Bir güce, bir kuvvete ihtiyacı var. Bu da neyle olur?
Sizle olur, insanla olur. Siz sahip çıkacaksınız bu cemiyetlere. Bu cemiyetlerin ayakta durmasına siz vesile olacaksınız. Bu da neyle olur işte? İşte böyle bir günde beraber olmakta olur. Ama böyle bir günde dahi ayrı çekerse bir insan, ayrı istikametlere çekerse, ayrı yerlerde teneffüs etmeye kalkarsa, vallahi lazim şu Kur'an yarın şikayetçi olur. Vallahi lazim bu Kur'an'ın şikayetinden, intizarından kimse kurtulamaz. Bu nasıl iştir? Onun için ben sizlere ne kadar minnettarım, teşekkür ediyorum. İşte bunları siz, biz birlikte hep beraber ne yapacağız? Bu güzellikleri bize camiler dar geliyor arkadaşlar. Camiler bize yetmiyor. Biz volkan gibi artık biz lav